Ayet-i tesbih müracaat ettim. Ayet-i tesbih şu: Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah her şey kafidir. Allah kafidir. Hasbunallah bize kafidir Allah. Aynı zamanda o her şey vekildir. Madem öyledir, bu derdime de vekil mi acaba ya? Allah dediğine göre mutlaka benim vücudum adama gidiyor. Alakalı olduğum mahlukat da onlar da yokluğa doğru gidiyorlar. Abi ayet budur. Dedim yani acaba yine yani niye böyle yani? Ben isterim ki bütün vücutlar beraber olur. Ben var olayım daima. İlahir yani şimdi. Tabii geniş mertebe burası. Acip bir şey. Varız. İşte şey bu. Bak ayetin şumuluna bak sen şimdi. Hasbunallah ve nimel vekil. Şimdi burada kayıt yok. Allah diyor kafidir. Allah ile falan falan derde kafidir diye ayrım da yok. Şu şuna da ancak kafidir. Ayet umumi öyleyse her şey kafidir. Her derde de vekildir yani. Öyle arkadaşlar. Subhanallah. Tabi sizler şu. Niye insan ihtiyarlanırsa diyor, yaşlandıkça ince ince manalar zuhur ediyor. Yani ihtiyaçlar çoğalıyor. Yani kalbinin derinlikleri, ruhun derinliklerinde nice arzular, elemler, nice ihtiyaçlar kendini gösteriyor. Ha şey buradaymış, gelmiş kardeş, ben demin görmedim Mustafa. Sabit Hoca burada, şey öyle yapıyor. Çünkü Çaykur Başkanı. Ona göre şey. Buyurun ya. Geçen çayları hiç beğenmedi de, onun için dedim. Şu sonra bir çay göndermez. Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddet alakadan da meftun olduğum vücudum belki mahlukatın vücutları ademe gidiyor diye elim bir endişe verirken yine ayet hasbiye müracaat ettim. Dedi manama bak. Dedi manama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun aynası. Allah Allah. Yani aynı tutarsın her tarafa bir şey oluyor. Benihayetsiz bir imbisat ile ne demek yani vücudun yayılması? Bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun aynası benihayetsiz bir imbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetdar, baki, müteadit vücutları meyve veren bir kelime hikmet, bir hikmet kelimesi hükmünde bulunduğunu Mesela şöyle, Hekim Lokman bir söz söylemiş. Bir defa söylemiş bu kelime. Ama o kelime mesela o kelimeden sonra o ne onun sümbülleri olmuş, meyve kazanmış. Her asırda nice hükemalar, alimler, şeyler ondan o kelimeden hayat bulmuş yani. O bir düstur olmuş. Ayeti, hadisi bırak da sen böyle hikmet gibi işte o yani. Abes olmayan bir kelime yani. Çok manaları tazammun eden bir kelime. Vücudum işte o gibidir diyor. Ya. Bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun aynesi. Ve nihayetinde benim bir saatine hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymetli baki ve atı vücutları meyve veren bir kelime hikmet hükmünde bulunduğunu ve mensubiyetinde bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetli olduğunu imellekiyle bildim. Şimdi bunu açacak gider. Çünkü şuur-u iman ile bu vücudun, vacib vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamın hassiz karanlıklarından, hasıl müfaragat ve fırakların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususan zihayatlara taalluk eden ef'alde Esma-i İlahi adedince, bak Allah işte, Esma-i İlahi adedince uhuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda ettiğim bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir fırak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. Gençler hani hayaliniz alırsa alsın, ben hafızanız alabiliyor mu? Bak onu da alamıyor. Bırak sen bunu şey etmek, ya hafıza ötesinde bir şey. İşte Allah'a iman bu. Allah'ı bulan bu yani. Ya ne diyor ya bakınız. Esma-i İlahi adedince uhuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda ettiğim bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir fırak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. Demiyor mu? Hiç ender hiçim. Ne diyor?
Fakat mevcudatı umumen isterim.
Hiç ne diyor? Zerreyim, var sermed isterim.
Bakış.
Ben zerreyim yani bir küçük camda bazen güneş aksediyor ya, onun için isterim diyor. Ben de hak tecelli etsin. Sonraya hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı umumen isterim. İşte bunun manası bu.
Allah'la beraber her şey senin alemine giriyor. Ya bizim dükkan var ya şeyden kardeşimiz misal yani. Falan çiftlikte bizim ya benim. Birden başta Allah Celle Celaluhu. Bütün iman ettiğin her şey. İman billah, meleklere iman, peygamberlere iman diyor ya. Bütün peygamberle beraber yaşamış gibi onlara imanım ve tasdikim o zaman ışıklandırdı diyor. Ya. İşte buymuş yani. Evli olan bunu çok şimdi diyorsun, hani kafesten çıktım, şey yaptım vesaire, böyle manalaştırmış da yani ayrı ayrı. İşte burası burada anlanıyor yani. Evet. Evet Feyzi kardeş, senin dilin orada, orada şeyi oraya bağlayıverin bakın. Orada şey var mı? Şuradan, çünküden başla o yukarıda. Çünkü şuur imanla. Bir dakika şey gelsin. Otur otur, kırmızı abi, otur otur, niye geldi? Feyzi oraya geliver. Böyle o şey var, orada şey var, şu hocanın şeyi.
Burada diyorsun.
Yok orada var, orada şey var. Kardeşler işte bu Risale-i Nur. Şimdi bakınız, niye böyle eskide böyle şeyler yok? İhtiyaç yok diyor kardeşim. Mesela bu zaman bak bu Osmanlı'nın son dönemindeki o ne şey diyorsunuz edipleri, edebiyatçılar var, o şeyler,
Servet-i
Serpit Fünun, bak onların kendi var yani. Vaveylalar, iniltiler böyle ne iki tane girir yani. Adam mesela yazıyor, baharda İstanbul Boğazı'ndaki nerede o mehtap geceleri diye. Daha bu da bende. Hep bunlar var yani. Ayrı ayrı böyle şeyler. Mahramından. Zaval Fırak'tan, hatta üstüdür Mevlana bile diyor Zaval Fırak'tan inlemiş diyor böyle yani. Niye Mevlana bir şey ne cümle var yani. Hakikati aramak için. Dinle neyden diye fırak var ya, şeyin alakası fıraklar diye böyle. Bak istediğin sorunu diye tavsiye etmiş. Bu tabi imanın şey mertebeleri yani. Öyle o ayrı şeyleri var. Her neyse de şimdi bu çok acı hasbunallah.